Öncelikle belirtmek isterim ki 22.11.2024 tarihi itibariyle belediyemizin toplam 345 milyon 279 bin 813 lira borcu bulunmaktadır. Belediyenin borç tutarının son yerel seçimlerin ardından 30 Nisan 2024 tarihinde yönetimce açıklanan borç rakamı olan 230 milyon 673 bin 690 Türk lirası ile kıyaslandığında 7 ay gibi bir sürede 114 milyon 606 bin 121 Türk lirası arttığı anlaşılmaktadır. Bu oran yaklaşık bu 7 ayda %50 seviyesindedir. Belediyemizin yaklaşık 200 milyon lira amme alacağından kaynaklı bugün itibariyle aylık olarak yaklaşık 9 milyon Türk lirası faiz gideri bulunmakta ve mevcut durumda bu faiz yükünün belediyemiz bütçesinden karşılanma imkanı bulunmamaktadır. Bu tabloya ilaveten yıllar itibariyle belediyenin gelir gider dengesi bozulmuştur. 2021 yılındaki bütçenin gelir giderin arasında 3 milyon 397 bin 150 Türk lirası fark bulurken, eksi fark bulunurken 2022'de bu eksi fark, gelir gider arasındaki eksi fark 10 milyon, eksi 10 milyon, 2023 yılında eksi 82 milyon, 2024 yılının Ocak-Kasım ayı itibariyle ise 169 milyon 768 bin 577.9 Türk lirası gelir gider dengesinin arasında menfi bir fark vardır. Bu toplamlar büyüdüğü zaman da, toplandığı zaman da 345 milyon rakamı toplam borç sayımıza ulaşıyoruz. Tunceli Belediyesi'nin bir şirketinde, TÜMSAŞ şirketinde yıllar itibariyle dramatik bir şekilde personel artış sayısını görüyoruz. 2018 yılında 127 olan belediye şirketi işçi sayısı 2019 yılında 138, 2020 yılında 177, 2021 yılında 180, 2022 yılında 236, 2023 yılında 279, bugün itibariyle ise 300 çalışana ulaşmıştır. Yani 2018'de 127 ile başlayan yolculuk 2024 yılında 300 işçi sayısına ulaşmıştır. Toplam belediyemizin personel giderlerinin belediyenin net gelirine oranı ise 2018'li yıllarda 2017, 2018, 2019 yıllarında %50 civarındayken 2023 yılında %83 oranına ulaşmıştır. Yani bütçemizin %83'ü 2023 yılında personel giderine gitmiş. 2024 yılının şu anki verilerimizde de buna ilaveten 39 milyon 179 bin 730 Türk lirası personel alacağı belediyemizde mevcuttur. Yani belediyemiz yaklaşık 40 milyon lira civarında personeline borçludur. Bununla beraber İller Bankası'nın belediyemize olan payı yaklaşık ortalama olarak bazı aylar azalıyor, bazı aylar çoğalıyor. Gelen net aylık ödenek miktarı 16 milyon Türk lirası civarındadır ortalaması olarak. Yukarıda arz ve izah edilen gerekçelerle mevcut durumda gelir gider dengesi tamamen bozulmuş ve bu durum sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır. Vergi, SGK, elektrik, özel firma ve kişilere mal ve hizmet alımı ödemeleri ve sendika aidatları ile personel ödemelerinde aksamalar yaşanmaktadır. Mevcut durumda borçlar sürekli bir artış eğilimine ulaşmıştır. Bu hususu kamuoyuna saygıyla arz etmek istiyorum.